Merhaba sevgili dostlarım, ben Mira. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir hepiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane destem var ve deste seçmeli bir tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Konumuz ne olacak? Konumuz yakın gelecekte aşk hayatınızda özellikle aşkla ilgili neler yaşayabilirsiniz? Hangi enerjiler sizi bekliyor? Bununla ilgili bir okuma gerçekleştireceğim. Birinci destem şöyle yakından göstereyim. Light Seers destem ve şöyle pembe bir jasper taşı var. İkinci destem Klimt destesi. Pembe jasper taşı var onda da. Hangisiyle uyumlanıyorsanız arkadaşlar, isterseniz objelere yani taşlara göre seçin, isterseniz destelere göre, enerjisine göre ya da hep belirtiyorum ikisini okuyabilirsiniz demişim. İkisini dinleyebilirsiniz ve dinledikten sonra hikayenize hangisi uyumlanıyorsa, hangisiyle enerjisi olarak daha çok uyumlanıyorsanız oradan mesajlar da alabilirsiniz. Arkadaşlar ben Light Seers destemle başlamak istiyorum. Şunu da şöyle alalım. Evet. Açısını bozmuşum boncuğumun. Arkadaşlar bunu soruyorlar hep, bu mum. Şu kocaman göz boncuğum. Tatlış bir mum. Şunu şöyle kenara alalım. Kenara aldığımda da işte açıya girmesin istiyorum. Evet, şöyle alayım. Evet. Onun enerjisi çünkü dikkatimizi dağıtmasın. Şimdi birinci deste. Arkadaşlar birinci desteyle pembe kalp jasper taşıyla başlıyorum. Okumaya başlamadan niyete dahil olmak için beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca benden kişisel danışmanlık almak için açıklama kısmında WhatsApp bilgilerim var. Arkadaşlar oradan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Duyuruları da yaptıktan sonra şimdi konsantre olalım. Ve birinci desteği seçmiş olan sevgili dostlarımın yakın gelecekte aşk hayatında onları neler bekliyor? Hızlı bir şekilde okumaya başlayalım. Peki. Şöyle. Evet. Kolektifin niyetiyle, kolektifin şifasına bakalım. Birinci desteği yakın gelecekte aşkta neler bekliyor? En doğru mesajları almaya niyet ediyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Evet.
Hemen böyle kartları açasım geliyor arkadaşlar. Şimdi kişisel danışmanlıklarda tabii ki kapalı koymuyorum. Yani kartları böyle çektiğim zaman hemen açıyorum ya. Elimde öyle gidiyor ama burada tabii ki video çektiğimiz için kartları böyle kapalı koyalım ki açtığımız anda enerjiler gelsin bize. Evet, duygu kartlarından da çekmek istiyorum Emotion Tarot'tan. Duygulara da bakalım. Bundan 4 tane yeter. 4 tane çekeceğim. Bunu da evet şöyle alalım. Evet. Aşk mesajlarımızdan da alalım. Bakalım yakın gelecekte sizi neler bekliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle iki tane aşk kartımızdan çektik. Evet. Lenormand kartlarımızdan seçelim. Onlar da bize bir rehberlik versin. Evet. Arkadaşlar iki tane de enerji kartı çekmek istedim. Hatta şunları şöyle yapalım. İki tane de bundan alalım. Evet, birinci deste, bakalım aşk hayatında seni neler bekliyor. Şöyle bir destelerimi düzelteyim arkadaşlar. Aynen. Çok dağınık görünmesin. Maalesef işte bazı kişilerde böyle düzen takıntısı oluyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Bakalım seni hangi enerjiler bekliyor. Pembe kalbi seçmiş olan sevgili dostlarım. Yakın gelecekte neler var? Oo. Şöyle bir bakayım. Güzel. Evet.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu desteği seçmiş olan sevgili dostlarım, bayağı sıkıntılı durumlar, hatta bayağı şiddetli böyle tartışmalar veya ayrılıklar yaşanmış olabilir bu destede. Halihazırda hala ayrı da olabilirsiniz. Aklınızdaki bir kişiyle ayrı olabilirsiniz ya da barıştıysanız bile hala konuyla ilgili, durumla ilgili sıkıntılar devam ediyor da olabilir. Bir kere şunu söyleyeceğim. İletişiminiz yoksa, ayrıysanız bir kişiyle sıkıntılı enerjiler yaşayıp da birbirinizden koptuysanız bir iletişim olacak diyor. Onu söyleyeyim. İletişim bekleyenler varsa aşk hayatlarıyla ilgili kesinlikle bir iletişim yaşayacaklar. Burada arkadaşlar kolektif bir bakım, bir kısmınızda aklınızdaki kişilerin sizin için bir türlü emek vermediği, çaba göstermediğinden bahsediyor. Bir türlü o ilk adımın atılmadığından, sizin beklediğiniz o durumu gerçekleştirmediğinden bahsediyor. Arkadaşlar çok fazla sabretmiş kişiler var burada. Ya da aklınızdaki kişiler sürekli olarak sizden zaman istemiş ve bu zaman çok uzun sürmüş fakat bu zaman içerisinde bir türlü gerekli çabayı göstermemiş birileri var. Aklınızdaki kişiler biraz kurnazlık enerjisinde stratejik hareket etmiş. Buradaki strateji şu arkadaşlar. Hep sizi bekletmek, hep zaman kazanmak. Ve zannedersem bu sebepten dolayı bir çatışma çıkmış aranızda. Yani istediğiniz şeyi yapmamasından dolayı olabilir. Fakat haberler geliyor arkadaşlar. Hem de çok hızlı bir şekilde iletişim görüyorum bu destede. Dualarınızın karşılığını alıyorsunuz diyebilirim. Bir süredir kendi içinize çekilmiş, böyle kendinizi dinliyor, bir şekilde böyle daha sakin enerjilere geçmeye çalışıyor olabilirsiniz. Dua ediyorsunuz sanki, sürekli bir şans, bir fırsat bekliyorsunuz aşk hayatınızla ilgili. Ama burada bakın bu destede özellikle bir kişiyle ilgili sanki yaşadığınız bir durumla ilgili onun arkasından, bu yaşadığınız sıkıntılı durumların arkasından tekrar bir başlangıçla ilgili. Belki bir kısmınız şunu da söylemiş olabilir. Hani bu kişiyle bittiyse bitti ama ben kendi hayatımda yeni başlangıçlar istiyorum diyenleriniz de vardır. Kadersel bir başlangıç yapmak istemek. Hayatında artık böyle kendi hayatınızın kontrolünü ele almak istemek enerjisi görüyorum. Şimdi şunu söyleyeceğim. Yakın gelecekte sizi ne bekliyor dediğimde arkadaşlar çok güzel çıktı bu deste.
Bir kere bir dengeye gelmesi var konuların ve durumların. Aklınızdaki kişilerden iletişim var ya da hayatınızda hiç kimse yoksa, yani aklınızda daha doğrusu hiç kimse yok, İşte yeni birini bekliyorum, hiç kimseyi düşünmüyorum diyorsanız da güzel iletişimler, diyaloglar kurulacak diyor. Ve hayatınızda aslında aşk anlamında yeni enerjiler hayatınıza akmaya başlayacak, bir girişimde bulunacak dedi. Bununla beraber aklınızda bir kişi varsa bundan kesinlikle bir iletişim gelecek, bu kişiden bir iletişim gelecek. Hatta biraz iddialı olacak ama bir kavuşma enerjisi de olabilir. Artık tamamlanma, bir araya gelme, belki aynı çatı altında olma ya da ilişkinin temelleri atılması. Böyle çok olumlu konuştun diyeceksiniz ama öyle çıktı arkadaşlar. Bir nişan söz yapılabilir, bir kutlama olabilir. Eğer siz evliyseniz, bakın merkezde bir anne kartı var. Eğer bu kişiyle evliyseniz belki tekrar bir araya gelme enerjisi olabilir. Siz bir anne olabilirsiniz belki. Belki hani evlendiniz, ayrıldınız, çocuklarınız var, annesiniz. Yine aklınızdaki ya da hayatınızdaki kişiyle ilgili yine bir birleşme enerjisi var. Eğer hiç böyle bir şey yoksa tamamen hani ben bekarım diyorsanız burada da arkadaşlar sizin hayatınızda sizi anne yapabilecek, yani bir evlilik enerjisi ve tamamlanma enerjisiyle anne olmanıza vesile olacak bir ilişki hayatınıza girecek diyor. Arkadaşlar bu destenin enerjisine ben bayıldım ya. Çok güzel çıktı. Yani burada bir bekleme dönemi, yaşanmış bir takım sıkıntılar, özellikle çatışma enerjileri. Bakın burada ayrılık kartı var. Bir ayrılık yaşanmış, bir fırtına çıkmış ve bir ayrılık yaşanmış. Ama bakın şunu göstermek istiyorum. Burada dua kartıyla beraber, yani dilekleriniz var, dualarınız var ve sanki bu dualarınızın tam olarak karşılığını bulacak gibisiniz. Bakın kavuşma kartıyla beraber. Şunu da özellikle göstermek istiyorum. Bakın ev kartıyla beraber bir ağaç kartı, bir köklenme enerjisi. İlişkiyi artık köklendirmek, bir hane, bir yuva enerjisi haline getirmek. Çok güzel çıktı arkadaşlar bu destenin enerjisi. Aldık, kabul ettik diyorum. Benim şöyle bir bakıyorum, özetleyecek olursak, <laughs> arada böyle konuşamıyorum, kusura bakmayın. Şimdi özetleyecek olursak arkadaşlar burada sıkıntılı durumlar yaşanmış olabilir. Kendi hikayelerinize göre alın. Ama gelecek enerjisinde çok net size çaba göstermeyen bir insan varsa çaba gösterecek. Beklediğiniz bir haber varsa net olarak bakın beklediğiniz haberler geliyor. Hem de sizi çok mutlu edecek bir şekilde geliyor bu haberler.
Bir ayrılık varsa bunun üzerine gelen haberler ve tekrar bir kavuşma enerjisi olabilir. Burada pek çoğunuzda da arkadaşlar evliyseniz o yuvanın tekrar birlik bütünlük enerjisine geçmesi ya da bekarsanız söz, nişan, evlilik gibi durumların gündeme geleceğini söylüyor. Aldık, kabul ettik diyorum. Arkadaşlar birinci destenin enerjisi bu şekildeydi. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Her zaman belirttiğim gibi <laughs> beğendiyseniz beğeni yapmayı, abone olmayı <clears throat> lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu kartlarımı tabii ki geri koyayım. Onlardan çünkü destek alıyorum. O yüzden şu kartımı buraya alacağım. İkinci deste gelsin. Bunu kaldıralım. Evet. Süper. Birinci destede çok güzel enerjiler gördük. Haydi bakalım hayırlısı ikinci destenin başına. Peki şöyle yapalım. Biraz dağıttım arkadaşlar ama görmezden gelin. Bakalım ikinci deste neler söyleyecek. Dağınıklığın önemi yok. Önemli olan güzel enerjiler, güzel haberler gelmesi diyor. Bazı sevgili ruhtaşlarım, buradan hissediyorum <laughs> onların söyledikleri cümleleri. Bakalım ikinci destede neler çıkacak. Yine en doğru bilgileri almaya niyet ediyoruz. Klimt destem biraz zor karıştırılıyor. Kartlar birbirine. Bunları çünkü şey yapmışlar, telefonsuz, o yüzden. Ama çok güzel bir deste. Haydi bakalım. Şunu alacağım. İnatla gelmedi kartlar ama aldım. Evet. Şimdi sen de böyle dur. Katina'nın sandığından da alalım. Evet. Biraz daha yukarı. Aynen. Bakalım bu destenin hikayesi nasıl gelecek? Merakla bekliyoruz kartlarımızı. Aa, bu da gel. İyi hadi ikiniz de gelin. Beni de al, beni de al diye attı kart kendine. Evet, Emotion Tarot'tan 4 tane yine duygu kartı alacağım.
Bunu da kenara alalım. Şöyle yapalım. Evet. Şu kartlarımızı da çünkü oraya alacağız. İkinci deste. Sen de bize güzel şeyler söyle lütfen. İki tane de aşk mesajı alalım. Haydi bakalım. Kalbimiz ters döndü. Burada o kadar çok destelerle oynadım ki tabii. Sen de burada dur. Şimdi ikinci deste. Haydi bakalım sende ne çıkacak? Ters mi koymuşum kartları? Evet. Ne kadar benzer çıktı kartlar. Arkadaşlar. Şaka gibi birinci destede de ayrılık vardı. İkinci destede de ayrılık kartı. Oo, bu deste daha zorlu enerjilerde arkadaşlar. Daha sıkıntılı şeyler yaşanmış burada. Yakın gelecekte sevgili dostlarım, şu yeşil jasperi, yeşil kalp jasper taşını seçmiş olan sevgili dostlarım, yakın gelecekte aşkta sizi neler bekliyor diye baktığımda çok net, yani burada da ayrılık var. Bakın arkadaşlar, sadece burada aşk kartında ayrılık gelmesi değil, aynı zamanda da bir kılıç altılısı var. Baya baya bir ayrılık yaşanmış burada. İlk destede dediğim gibi bazı iletişimsizlikler veya beraberken bile hani toparladıysanız bile bazı sıkıntılar var demiştim ama burada ciddi anlamda bir İletişimin kesilmesi, sırt dönülmesi, aynı mekanlardaysanız ya da aynı evdeyseniz belki bunların bile hani ayrılması durumu söz konusu ve ciddi anlamda bir acı ortaya, hüzün ortaya çıkmış burada. Burada arkadaşlar sizi çok göz yaşı dökmüş olarak görüyorum. Çok üzülmüşsünüz bu ayrılık sonrasında. Hatta tamamen konunun üzerinin kapandığı bile görülüyor. Yani bir şekilde bir şeylerin artık tamamen bitirildiği enerjisi de var. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Burada ciddi bir kalp acısı yaşanmış ama burada üçüncü kişi enerjisi aldım ben. Burada çok net bir şekilde aldım. Başka insanlar, bakın burada üçüncü kişiler, üçüncü bir partner olabilir. Yani başka bir kişi daha doğrusu. Sevdiğiniz kişinin hayatındaki başka biri olabilir. Aile bireyleri olabilir. Konuyu ve durumu sizin ilişkinizi etkileyen ya da çevre, arkadaş, işte bir şekilde iş arkadaşları, iş çevresi, her şey olabilir ama üçüncü kişi enerjileri söz konusu. Kendi negatif duygu ve düşünceleriniz de tabii ki konuyu etkilemiş ama burada direkt kişilerin de enerjisinin etkili olduğunu görüyorum. Sanki bu konuyla ilgili hala kafanız orada. Yani burada bir takılmışlık enerjisi var. Bir ex partnerin yaptığı, size sıkıntı yaşattığı durumla ilgili. Hala üzgünsünüz, bir şeyleri bilmeye çalışıyorsunuz. Verdiğiniz emeklerin boşa gittiği hissiyatı var. Bir tarafınız hala bir ex partnerle sanki bir kavuşma enerjisinde. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kişiyle tekrar bir iletişim olabilir. Hatta size romantik bir iletişim bile kurabilir bu kişi. Fakat aranızda yaşanmış olan durum ve mevzu her neyse, işte üçüncü kişi enerjisi aile ise aile etkisi devam ediyor. Ex bir partner varsa, ya pardon, mesela ex partnerinizin hayatında üçüncü bir partner varsa o kişi hala devam ediyor. Konular ve durumlar dengeye gelmemiş arkadaşlar. Yakın gelecekte de bu kişinin size bir adımı olacak. Sizinle ilgili bir çabaya girecek. Kesinlikle bir iletişimi olacak. Belki de bu iletişimi sizi çok mutlu edecek. Çünkü romantik bir şekilde gelecek bu insan. Ama aranızdaki mevzu değişmemiş olacak arkadaşlar. Burada bunu görüyorum. Böyle gördüm. Yani diyorum ya, aile etkisi varsa aile etkisi devam ediyor. Üçüncü kişi enerjisi varsa o devam ediyor. İşte çevresi bunu negatif etkiliyorsa onun enerjisi. Yani bu kişi toksik enerjileri geride bırakıp da size gelemeyebilir.
Bunu söyleyeyim, bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Ex bir partnerle ilgili özellikle kafanızda hala bekleme enerjisi varsa. Bununla beraber aklınızda hiç kimse yoksa, yani tamamen ben yeni enerjileri açığım diyorsanız, burada da çok az bir süre daha dengeye gelme durumunuz, kendi içinizde duygusal dengeye gelme durumunuz devam edebilir. Bir şeylerin sanki sizi tetiklemesi, kamçılaması gerekiyor. Aşk enerjilerine geçebilmeniz için arkadaşlar. Keşfetmeniz gereken bir şey var. Dengelemeniz, eşitlemeniz gereken bir durum var kendinizle ilgili. Kesinlikle mutluluğu istiyorsunuz. Ama ya geçmişten bağınızı koparamıyorsunuz, kendinizi yeni enerjilere açamıyorsunuz ya da ilahi sistemin size verdiği o özellikle mesajları çok fazla fark edemiyor da olabilirsiniz. Burada belirsiz enerjilerin çok kısa bir süre daha devam edeceğini söylüyor. Mutluluğu yakalayacaksın ama yakın gelecekte çok da öyle hemen pat diye karşına müthiş bir aşk çıkacak ya da işte sen o hayallerindeki kişiyle kavuşacaksın hemen demiyor. Bakın yakın gelecekte ama tabii ki bir bekleme sabretme süresinden sonra hayallerinizdeki kişiye mutlaka kavuşacaksınız diyor. Arkadaşlar burada şimdi birinci desteğin enerjisi çok güzel, çok net geldi ama özellikle yeşil kalpte biraz dediğim gibi ex partner geliyorsa ex partnerle ilgili biraz toksik enerjiler olabilir. Tekrar uyarısı verdi. Bu konuyla ilgili hani kendi mutluluğunuzu elde edebilmek adına biraz daha uğraşabilirsiniz diyor. O yüzden birinci desteden farklı olarak buraya bir de melek mesajı çekmek istiyorum. Çünkü buradaki enerjiler biraz daha zorlu, biraz daha sabır enerjisi. Dediğim gibi bir ex partner yok hayatınızda şu an. Tamamen işte böyle özgürseniz, düşüncelerinizde yeni birini bekliyorsanız da burada da arkadaşlar şu var. Biraz daha hazır olmanız lazım duygusal enerjilere. Kendinizde dengeye getirmeniz gereken bir durum var diyor. Bakın bu nedir? Mesela maddiyatınızı mı dengelemeniz gerekiyor? Yoksa işte ne bileyim belki kendi ruhsal durumunuzda sizin de geçmişte bazı sıkıntılı enerjileriniz oldu. Hala o toksik enerjileri mi atamıyorsunuz? Bir şeyi dengeye getirmeniz lazım ki tekrar hayatınıza bir aşk enerjisi gelsin diyor. Yakın zamanda bakın dünyana ışık ver dedi. Arkadaşlar melek mesajınız negatif enerjilerden çıkıp artık pozitif enerjilere geçmeniz gerektiği konusunda sizi uyarıyor. Yani çok net bir şekilde burada diyor ki lütfen kendi mutluluğunu kendin yarat. Bazı şeylerin farkına var. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor diyor. Bir şeylerin farkına varmalısın. Artık sen bir şeyleri net olarak görebilmelisin. Kendi mutluluğunu yaratmak için kendi dünyana ışık saçmalısın diyor.
Bir melek mesajı daha alalım bu deste için. Birinci desteden özür dileyerek, çünkü özellikle orada dediğim gibi çok net mesajlar, güzel mesajlar geldi ama burada toksik enerjiler olduğu için biraz tavsiye almak istedim. Akışta ol diyor arkadaşlar, çok net. Dediğim gibi bir süre daha beklemeniz gerekebilir, kendinizi dengelemeniz gerekebilir dediğim için. Bakın melek mesajı da akışta ol, her şeyi akışına bırak. Bırak gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor. Yani bakalım her şey nasıl gelişecek. Biraz bekleyin, gözlem yapın. Bazı durumlara çok müdahil olmamaya çalışın. Sabırla bekleme enerjisi sizi doğru yola getirecektir dedi. Arkadaşlar ikinci desteği de güzel enerjileriyle aldık, kabul ettik diyorum. Burada dediğim gibi yani zaten gelecek enerjileriyle ilgili hiçbir zaman şöyle bir yorum yapılmaz bakın. İşte iyi bir şey yaşayacaksın, kötü bir şey yaşayacaksın gibi bu kadar düz bir yorum olamaz. Çünkü yaşadığımız her şey olumlu veya olumsuz, acı veya tatlı zaten bize tecrübe olarak gelir ve sıkıntılı bir durum yaşıyorsak bu mutlaka değişir. Yani hiçbir şey stabil kalmaz. Üzüntüler de değişir. Sevinçli olduğumuz dönemler de değişir biliyorsunuz. Zaman zaman acı ve işte mutluluk böyle dengede bir şekilde git gel. Yani kuşun kanadı gibi, aynen Mevlana'nın dediği gibi kuşun kanadı gibi hayat bir aşağı bir yukarı. Zaten bu şekilde yaşanır. O yüzden bu destede yakın gelecekte dikkatli olunmaları gereken enerjiler var ve sabredip dengeye gelmelerini uyarıyor aslında. Böyle bir enerji geldi. Aldık, kabul ettik diyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hepinizi çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.